Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Osmanlı serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde Çin devletinin bize savaş ilan etmesiyle birlikte tüm ordularımızı Çin sınırına kaydırmış ve orada Çin saldırılarına karşı yaptığımız başarılı savunmalar ve ardından gelen ana ordumuzun taarruzları ile Çin devletini tamamıyla ortadan kaldırmayı tek savaşta başarmıştık. Şimdi ise bu bölümde Japonları kıtadan ayıracağız. Kendi adalarında sadece onları tutacağız. Buradan Kore'yi alırken Moğolistan ve Tuva Cumhuriyeti'ni ise topraklarımıza katmayı planlıyoruz ve buradaki dar koridoru biraz daha geniş bir koridor haline getirmeye çalışacağız. Onun haricinde ise artık müttefiklerimizle de aramızlar bayağı kötüleşmiş. Özellikle Almanlarla zaten görüyorsunuz, Avusturya ile fena değil ama Almanlarla bayağı kötü ilişkilerimiz var. Artık ittifaktan ayrılan bir Osmanlı görmeniz mümkün. Yakın zamanda ittifaktan ayrılabiliriz. Belli olmaz henüz. Ancak ilk başta hedeflerimiz Moğolistan, Tuva ve Kore olacak. Buraları almamız gerekiyor. Tabii ki de Rus İmparatorluğu'yla da bir savaş görülebilir. Belli olmaz. Şimdi efendim, mevcudiyeti kaç ordumuzun? 90 binlik bir mevcudiyeti varmış. Gayet güzel. Biraz öncelikle mallara yatırım yapalım. Şu anda gördüğünüz gibi dostlar, halkımızdan vergi almıyoruz. Sıfır vergiyle oynuyoruz. Yakında vergileri tabii ki de arttıracağız. Şu anda mutlulukların artması hasebiyle. Birleşik Krallığa bu arada savaş ilanı verildi Alman İmparatorluğu tarafından. Biz böyle bir savaşa katılmayacağız abi. Şu an nüfusumuzu biraz arttırmaya yönelik bir şeyler yapacağız. Onun haricinde gördüğünüz gibi topraklarımızdaki mutlulukların nedenle arttığını zaten buralardan kendiniz de görebiliyorsunuz abicim. Topraklarımızdaki mutluluklar oldukça iyi durumda ve bu mutlulukların hepsi yakında 100 olacak abi. Gördüğünüz gibi tüm topraklarımızın, tüm vilayetlerimiz şu anda maksimum mutluluk seviyesine ulaştı. Bu arada dostlar, hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone ol tuşuna basarak abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Discord sunucumuzun linki açıklamada mevcut. Oradan Discord sunucumuza katılabilir. Aşağıdan birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenebilirsiniz. Bunları yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bu sayede kanalımızın gelişmesine de katkılar sağlamış oluyorsunuz efendim. Şimdi öncelikle iki cephede birden savaşacağız. Aslında 3 de diyebiliriz ama Tanrı Tuva'yı ben bir cephe olarak saymıyorum. Buradan askerlerimizi basacağız. Çin'de peki asker var mı yeterince? İstihdam edilebilir nüfus oralarda epey az gibi gözüküyor. Oralara biraz yatırım yapalım. Biraz nüfusun artmasını sağlayalım. Bölümlerde hiç yatırım yapmadık abi fazla. Ne yaptık genel olarak? Genel olarak savaşlarla uğraştık ve devletimizi savaşlar yoluyla büyüttük. Biraz yatırım da yapalım abi. Gördüğünüz gibi devletimizin ilişkileri tüm ülkelerle çok iyi durumda. Düşman olarak görülebilen ülkelerle bile çok iyi ilişkilerimiz bulunmakta. Birleşik Krallık çıkarma yemiş ve yeniliyor. Alman İmparatorluğu Birleşik Krallığı tamamıyla istila etmekte. Abi Görev iptal beyler. Görev iptal. Görev iptal. Artık batıdaki o savaşın başlama zamanı gelmiş ve geçiyor. Gerekeni yapmamızın zamanı geldi diye düşünüyorum abi. Gerekeni yapmamızın zamanı geldi. Anlaşılan. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Ordumuz nerededir hocam? Lan nereden geliyor? <laughs> Satayım, bir ordu gelemedi. Evet, sonunda geldi. Gerekeni yapmamızın zamanı geldi hocam. Yani artık bu savaşın başlama zamanı geldi. Yani biz bekliyorduk biraz daha ama İngilizlerin yenilmesi bizim için hiç iyi olmaz. İngilizler yenilirse Almanları durdurabilecek pek bir güç kalmaz. Bu yüzden İngilizlerin yenilmesini istemiyoruz abi. İngilizler yenilmeden olaya müdahale edeceğiz ve Almanya'ya savaşı ilan edeceğiz abi. Hadi bakalım, planlarımız bu yönde. Son bir nüfus yatırımımızı yaptık ve bu yatırımla birlikte topraklarımızdaki insan gücümüz artıyor. 2 milyon daha nüfus kazanmış olduk. Şimdi enflasyon uyarısını bekleyeceğiz. Bu uyarıya kadar bekleyeceğiz ve artık zamanı geldi hocam. Artık zamanı geldi. Hastalıklar varmış biraz buralarda, yoksa bir sıkıntı gözükmüyor hocam. Rus İmparatorluğu da Hindistan'ı işgal ediyor. Hadi bakalım, artık askerlerimizi basalım ve savaşımızı ilan edelim. Yani saldırmak istemiyordum. Ne yalan söyleyeyim, istiyordum ama şu an değildi abi. Daha başka amaçlarım vardı. Öncelikle o amaçları yerine getirdikten sonra savaşı ilan etmek istiyordum. Ama artık yani Almanların ne kadar güçlenebileceğini gördünüz. Ve bu güce izin vermemeliyiz abi. Böyle bir güce izin vermemeliyiz. Almanları yeneceğiz hocam. Almanları ya bugün yeneceğiz ya yarın yenecektik zaten. Ve hazır İngilizlerle de savaşıyorken bari o işi bugün yapalım dedik. Ve halledeceğiz hocam. Zamanı geldi artık savaşmamızın. Askerlerimizi olabildiğince fazla basmak durumundayım. Şu an fazlasıyla askere ihtiyacım var. O yüzden ne kadar gerekiyorsa abi o kadar basacağız. Afrika taraflarını unutmadım. Merak etmeyin. Afrika taraflarını unutursak zaten direkt devlet gider abi. Oralara illaki asker götürmek zorundayız. Fazla fazla ordu basacağız. Şu an görebileceğimiz tarihimizin en önemli savaşına giriyoruz. Bu önemli savaşta kaybedersek Almanlar direkt dünyanın hakimi olacak abi. Ve biz de böyle bir şeye izin vermeye pek niyetli gözüküyor muyuz? Ben gözüktüğümüzü sanmıyorum abi. Hadi bakalım. Ana ordu zaten burada. Cephe genel olarak buradan yürüyecek. Diğer taraflarda da birleşme sağlandıktan sonrasında Berlin üzerine yürüyüş yapacağız diye düşünüyorum.
Gerektiği kadar, ne kadar gerekiyorsa abi o kadar fazlasıyla ordu basmamız lazım şu anda. Ki Avrupa ordu grubumuz şu anda tamamlandı diye düşünebiliriz. Yeterince Avrupa ordu grubumuza asker gönderdik. Daha fazlasında askere ihtiyacımız yok. Şimdi diğer ordu gruplarımıza Afrika ve diğer bölgelere ordu göndermemiz gerekiyor abi. Bastığımız ordu sayısı 302 bini bulmuş. Gayet kafi, yeterli bir miktarda ordumuz var. Sadece saldırı hattımız buradan yapılacak. Buranın dışında saldırı hattımız olmayacak abi. Diğer yerler tamamıyla savunma amaçlı hareket edilecek. Özellikle gördüğünüz gibi yani Afrika topraklarında saldırma gibi bir amacımız olmayacak abi. Buralar tamamen savunma amaçlı. Buralarda ordularımız Alman kuvvetlerine karşı savunma yapacaklar ama zaten çok fazla birliğe de ihtiyacımız yok gibi gözüküyor. Şimdi istihdam edilebilir nüfusa bir bakalım. Anadolu'da bayağı iyi nüfus varmış abi. Buradaki Anadolu'daki Türk nüfusunu kullanalım. Bu nüfusla birlikte ordularımızdaki tüm eksikler tamamlanacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım abi, basabildiğimiz kadar. Yani aklımızda bir ukde kalmasın. Almanlar acaba yenebilir miyiz? Avusturyalılar acaba yenebilir miyiz? Bu ikisini birlikte yenebilir miyiz diye aklımızda ukde kalmasın. Elimizden geldiğince ne kadar gerekiyorsa o kadar ordu basalım abi. O yüzden sıkıntı olmasın. Biraz oyunun sesini kısmak istiyorum. Benim sesimi bastırmasın. Kırşehir'de, Çankırı'da, Zonguldak'ta, Elbistan'da, her yerde basabildiğimiz kadar ordu basacağız ve bu devasa ordu zafer kazanacak abi. Hadi bakalım. Bunları da Avrupa Ordu grubumuza takviye edeceğiz. O ordunun çünkü savaşın en önemli kritik noktası orası. Aslında Avrupa Ordu gruplarımıza değil de bir kısmını İngiltere'ye yollayacağım. Bir kısmını ise Akdeniz'in kontrolünü alması için göndereceğim. Ve Akdeniz'in kontrolünü alan ordu İtalya'ya çıkarma atacak abi. 100.000 kişilik güzel bir ordu oluşturduk. Şimdi burada 90.000 kişilik ordu buraya gelsin. 10.000 kişilik ordu ise yeterli olmaz belki ama buradaki durumlara müdahale etmesi için göndereceğiz abi. Belki yetmeyecek ama yapacak bir şey şu anda yok. İngiltere devletine ise takviye için şöyle para yardımı yapmak istiyorum. 416 binlik bir para yardımı İngiltere'ye yeterli olacaktır. Şimdi artık benim ittifaktan tamamen ayrılma zamanım geldi. İkisini birden atıp tek tek mi savaşacağız? Şu an bunların ikisi ittifak çünkü. Ben direkt kendim ayrılabiliyor muyum? Üçlük olmasın yani.
Yani ikisini aynı anda saldıracağız gibi gözüküyor abi. İkisini de ittifaktan kovuyorum. Şu an artık bunlar ittifak olmadı. İkisini aynı anda savaş açmam gerekiyor. Normalde ikisini birden direkt açsam daha iyi olurdu. Daha H2 olurdu ama yapacak şu anda bir şey yok abi. Yani buradan gidelim. Çıkarma yapmaya oradan başlayalım. Hadi bakalım. Saldırılarımızda çok aceleci davranmayacağız. Düzenli düzenli. Ordularımız yavaş yavaş ele geçirecek toprakları ve sıkıntı yaşamadan ele geçirmeye çalışacağız abi. Evet, orada bir Alman ordusunu yok ettik ama oradaki ordumuz da yok oldu aynı zamanda. Oradaki ordumuz da aynı zamanda yok oldu. Şimdi sen buraya gideceksin. Abi sonunda büyük savaş geldi. Geleceği günü bekliyorduk. Bugün olacağını düşünmüyordum ama zamanı gelmişti abi. Zamanı geldi ve geçiyordu. Ve şimdi gerekeni yapacağız. 7500 buraya. Geri kalan ordularımızı da direkt olarak Zadar'a göndereceğiz. Acele etmemize gerek yok abi. Olabildiğince sakin bir şekilde yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Avrupa'da gücümüzü yavaş yavaş herkese göstereceğiz. Şimdi sen buraya gideceksin. Sen buraya gideceksin. Hemen buraya. Daha da bekle abi. Sen saldırma. Takviyelerin gelmesini istiyoruz. Şuraya gel. Sen de buraya. Hadi bakalım. Aceleci davranmamıza gerek yok hocam. Ordular bir bütün halinde düzgün bir şekilde ilerleyecek. 30.000. Sen de şöyle. Harika. Şu an 50.000 kişilik orduyu da şuraya göndermem gerek. 5.000 buraya kafidir hocam. Diğer 25.000'le buraya saldıralım. Avusturya düştü diye düşünebiliriz. İtalya'da şu anda henüz daha saldırılara başlamadım. Bak bir çıkarma attık sadece. O çıkarmanın ardından ise genel taarruzumuzu henüz daha başlatmadık abi. O da başlayacak. Zamanı gelince o da başlayacak. Şimdi 15.000 kişilik ordu oraya. Siz buraya. Sen de İtalya'yı çevirme altına almaya gideceksin. İtalya'daki ordu artık saldırmaya başlayabilir. 50.000 kişilik ordu. Hatta tüm orduyu direkt göndereceğim abi. Arkadan çıkarma yerisi yemeyiz artık benim için önemli değil. Tüm orduyu göndereceğim. Avusturya bitti diyebiliriz hocam. Avusturya'nın işi bitti diyebiliriz. O zaten gördüğünüz gibi şu anda direnmeye çalışsa da pek başarılı olduğunu söyleyemem. İkisini de rahatlıkla yeniyoruz şu anda. Şunu da al abi. 5000 kişi kafidir. Çıkarma nereye gelecek onu merak ediyorum ama.
Aynı zamanda da bilmiyorum abi. Nereye geleceğini bilmiyoruz. Hadi bakalım. Alman topraklarına da girdik. Berlin'e doğru seyahatimiz başladı abi şu anda. Çıkarma hala gelmedi. Hala gelmedi. Nereye atacağını hala bilmiyoruz. Ama önemli mi değil abi. Ne kadar çıkarma atarsa atsın. Biz o çıkarmayı belki ilkinde yeriz. Sonrasında engelleriz abi. Problem değil. 1500 buradan hem Almanları hem de Avusturyalıları yeniyoruz. Güzel. Şöyle. Buradaki ordularımız biraz dağıldı. Yani yapacak pek fazla bir şey yok onlara maalesef. Orada yani çok fazla cephe olunca, çok fazla savaşılacak bölge, mekan olunca mecburi bir şekilde bir zaman sonra abi ordularınız dağılması gerekiyor. Ve bu bakımdan artık yapacak bir şeyimiz yok. İlla dağılacak yani orada. Şimdi şurada Belgrad'dan ve diğer noktalardan basacağım ordu ile buradaki çıkarmanın etkisini azaltmak istiyorum. Bu çıkarmanın etkisini azaltacağız. Yayılmasını engelleyeceğiz abi. Orada baya baya yayılacaktır o. Hemen ilerleyelim. Sen de hocam hatta gidebilirsin ama limanın yokmuş. Sana da bir liman yapabilirdim ama param kalmamış abi maalesef, üzgünüm. Evet, Almanya'da da rahatlıkla işgallerimize başladık. Oralarda da ilerliyoruz. Sadece ufak bir çıkarma yedik. Bu çıkarma da bizim için sadece dediğim gibi işte ufak. Ufak bir çıkarma, onu da halledeceğiz. Hemen ilerleyin aslanlar. Hemen abi, hemen abi, herkes olabildiğince hızlı bir şekilde, olabildiğince hızlı bir şekilde buradaki çıkarmayı engellemek adına ilerleyecek. Treviso'dan Venedik'e bir oradan akın gerçekleştireceğiz ve geri kalan ordular artık Avusturya'nın kendi toprakları kalmadı. Alman topraklarına saldırmaya başlayacaklar. Avusturya'nın artık bizzat kendi yurdu kalmadı abi. Geri kalan yerler İtalyan toprakları. Oralarda da zaten çok büyük bir direniş yapabileceğini zannetmiyoruz. Hemen saldırılarımıza devam edelim. Çıkartma attığı toprağı kaybetti. Oradan ufak bir ilerleyiş yapsa da ana çıkarma toprağını kaybettiğini söyleyebiliriz. Berlin'e de girdik. Güzel. İngilizleri kurtarma operasyonumuz ama başarısız oldu gibi. Buradaki ordum çünkü yaşamıyor sanırım. İngiltere'ye gönderdiğim para onlara can suyu vermiş sanırsam. Orada adalarını korumuşlar, kurtarmışlar gibi gözüküyor. Biz ise Almanya'da ilerlemeye devam ediyoruz abi. Güzel. 5000. 5000 de buraya.
Çok güzel. Hocam sen direkt Zagreb'e 7500 gönder. Tamamdır. İtalya toprakları da artık bitmek üzere. Onları da alıyoruz. Yani %100 zaten bunlar Çin değil sonuçta abi. Çok fazla kolonileri vesaire var. Başka başka yerler toprakları olduğu için bu devletleri bir savaşta yenmemiz mümkün değil ki bitirmemiz de mümkün değil. Ben genel olarak şahsen uğraşmam bitirmeye bu devletleri. O yüzden ya amacımız bizim Almanya ile Avusturya'yı bitirmek değil, yenmek. Yenmek olduğu için amacımız şu an yenmeye çalışıyoruz abi. Yok etmeyeceğiz. Edemeyiz de zaten. Ya ben onunla uğraşmam şahsen. Gideriz ta nerede adası var oraları falan alacaksın, çıkarma atacaksın, uzun iş abi, gereksiz. Sen adamlara diz çöktür, seni yenemeyecek kadar onları yen. Yeterli. Bizim için zafer zaten Almanya için budur abi. Almanya'da alacağımız zafer bu. Japonlar bize hakaret etti. Bu bizi hoşumuza gitmedi hocam. Almanları bizzat güzel bir şekilde tokatlıyoruz abi. Gördüğünüz gibi ikisini üst üste koyduk, dövüyoruz şu anda. İlerle. 4000 buradan, 2000 buraya. Kaçışlarını bitirebilseler artık, kaçmasalar güzel olacak. Yüzleşelim bir Avusturyalılar abi. Kaçmayın artık, yeter. Kaç kaç nereye kadar hocam? Nereye kadar kaçacaksınız yani? Bir yüzleşelim kardeşim, gelin. Kaçmayın. Bir kafa kafaya bir gelelim yani sizle. Bakalım kim yenecek. Oradaki ordularımız bir şey yapsın yani. Savaşlarını sonuçlandırsın kardeşim. Yeter yani bu kadar kaçtınız değil mi? Ama onlar için yetmez hocam. Yenileceklerini biliyorlar. Bu yüzden kaçabildikleri kadar, saklanabildikleri yere kadar, son yere kadar kaçmaya çalışacaklar tabii ki. Ama biz affeder miyiz? Affetmeyiz hocam, gördüğünüz gibi. İstediklerimizi aldık. İstediklerimizi aldık. Ve daha da almaya da devam ediyoruz. Yani bizim için savaş aslında bitti burada. Daha şu an sadece boş işgaller abi. Almanların bize diz çöktüğünü gördük. Ben sadece şu an beklediğim şey burası abi. Yani şuranın şey yapmasını istiyorum. Kaçmadan bunları yok etmeyi istiyorum ama bir türlü sırayı bana vermiyor. Şurası yok olduktan sonra barış yapacağım. Orası yok olduktan sonra yapacağım barış ama bir türlü yok olmadılar abi. Bir türlü yok olmadılar. Doğu taraflarında da cephe kapandı. Onları bir türlü halledemedik hocam.
Hadi abi yakalayın şunları. Hadi abi son bir yer, son bir mekanları kaldı. Şöyle 1000 buraya gönder. Şuraya da seni göndereceğiz. Yani benim için aslında bitti savaş da işte dediğim gibi orayı bitirsem bitecek. Anlaşmayı yollayacağım. Ama kaçmaktan vazgeçmiyorlar abi. Kaçmaktan vazgeçmiyorlar. Hadi bakalım. Evet hallettik. Hazır madem o kadar kaçtınız. Ben de şuradaki yerleri de bir alayım yani değil mi? Hazır şey yapmışken buraları da alalım abi. Çok güzel. Hadi abi. Lan! Nepal. Nepal'le anlaşmayı yaparız abi. Nepal önemli değil. İtalya da bana <laughs> saldırmış bu arada. Hangi cesaretle, hangi hadle saldırdıysa onu bilmiyorum ama bana saldırma gibi bir girişimde bulunabilmiş. Cidden ilginç bir durum yaşandı şu anda. Yani benim kudretime nasıl böyle bir şeyle saldırırsın abi? Evet. Almanları tam olarak yok edemedik maalesef. Şuradaki iki toprak yerine şuraları al. Şuradan da birleştir abi. Evet. Bu savaşla birlikte Devlet-i Ali Osman gördüğünüz gibi abicim. Batı'da da istediği egemenlik alanlarını kendisine aldı. Şu anda burada Tibet'in mi toprağı var? Şurası kimin? Şurası da Tibet'inmiş. Bunları alabiliriz aslında. Nepal Tibet'i yenmiş. Evet. Asimile etmemiz gereken hala çok fazla eyalet var abi. Onları da asimile edeceğiz ama burada videoyu artık bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümle birlikte artık Alman ve Avusturya ittifakını yok etmiş olduk. Ve bu devletler ortadan kalktı diyebiliriz. Ortadan kalkmış olmasalar bile ortadan kalktılar yani. Şu an 470 binlik hala ekonomisi var bunun. Bu da İngiltere yerlerini ele geçirdi diye, yoksa o kadar da ekonomisi yok. İngiltere'ye ben göndereceğim para yardımlarıyla o topraklarını kurtarabilir ama gerek yok, göndermeyeceğim para yardımı. Artık kurtarabiliyorsa kendi kurtarsın. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.